Biz tamamladık sevgili İclal Aydın geldi. Kısa ekonomi <laughs> bülteni için diyeyim peki.
Aynen. <laughs> beş dakika.
Ee, evet e, ne konuşacaksın, neler anlatacaksın herhalde büyük bir ihtimalle borsa piyasalar.
Ne anlatacağım? Borsa piyasa aslında e, genel e, baktığımızda dünya borsalarında kısmi bir toparlanma var. Özellikle Amerikan borsalarında yükseliş söz konusuydu dün akşam saatlerinde kapanışlarını artıda tamamlamıştı.
Hı hı.
Bizim borsada da bir e, yükseliş var.
sıfır doksan evet, fena değil, takip ediyorum.
Evet, güzel güzel.
Artık ekonomiyi sizin yüzünüzden takip. Sen de bizim Gülçin'in yüzünden takip etmeye başladın. Konuşacak, soracak bir şeyim olsun diye. Sonra bayağı sardı ama yani arkadaş ben anlamıyorum.
Evet.
Dünya bu kadar zıplayıp hoplarken bizim borsa. Altının bizde yükselişi sonra tekrar geriye çekilişi. Şimdi mesela bin dokuz yüz yirmi iki, bin dokuz yüz kırk iki dolar değil mi? Şu anda altının onsu.
Tabii iki bin doların altında ama bin dokuz yüz e, yaklaşık olarak yetmiş dolara kadar da dün çıktı. Çünkü F E D Başkanı'nın açıklamaları oldukça etkiliydi.
Yani çıkarken böyle yirmi lira yirmi lira çıkıp düşerken böyle üç lira beş lira düşmesi de ilginç.
Özellikle altının yükselmesinde.
Demek ki yukarıya doğru gidecek gibi.
Kesinlikle. Ben sana hatırlarsan geçen sene söylemiştim e, yayında.
Hı.
iki bin dolar ben bekliyorum demiştim ki çok da uzak değil demiştim hatırlarsan ki yani bir sene oldu.
Ha evet, evet doğru söylüyorsun tabii. Tuttu. Doğru. Peki.
iki bin doları gördük.
Tamam. Anlatacaklarım var senin, ben ayrılayım.
<laughs> Çok teşekkürler.
Ee, söz sevgili İclal Aydın Gözde efendim. Ben ayrılıyorum. Yarın sabah saat altıda yokuz. Yarın cumartesi. Pazarda yokuz. Pazartesi sabah saat altıda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Lütfen kendinize iyi bakın. Maskeyi, mesafeyi, temizliği ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Halkbank Ekonomi yedi yirmi dördü sunar.
İster Halkbank yapar Halkbank.
T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den herkese merhaba. Bugün ekonomi yedi yirmi dörtte dövizde, altında ve dünya borsalarında, tabii ki yurt içi borsalarında ve piyasalarında son durum ne? Rakamlar bize neyi gösteriyor? Bunları aktaracağız. Hemen başlayalım. Yurt içi borsalarında ve piyasalarda son durum ne? Hemen baktığımızda Dolar T L'de aşağı yönlü bir hareketlilik görüyoruz. Bunun sebebi şu: dün aslında F E D Başkanı Jerome Powell Jackson Hole toplantısında konuştu. Tabii burada Amerikan ekonomisiyle ilgili birçok önemli şeyler söyledi ama bizim gibi gelişen ülkeler için önemli olan şu: F E D muhtemelen bir süre daha faizleri arttırmayacak. Bu da tabii bu açıklamaları da aslında borsalarda yükseliş yarattı. Dolarda bir miktar gerileme söz konusu oldu. Altın fiyatları da yukarı çıktı bu açıklamalardan sonra. Dediğimiz gibi dolar T L kurunda yüzde sıfır virgül on beşlik bir kayıp görüyoruz. yedi otuz dört kırk bir seviyesini görmekteyiz. Euro T L'de yüzde sıfır virgül on yedilik bir prim var. sekiz yetmiş bir altmış seviyesini görmekteyiz. Ons altın dediğimiz gibi F E D Başkanı'nın açıklamalarından sonra yükselişini sürdürmeye devam ediyor. yüzde sıfır virgül yetmiş dokuz yukarıda bin dokuz yüz kırk dört dolardan işlemlerini devam ettiriyor. Borsa İstanbul yüz endeksi de dünkü kapanışını yüzde sıfır virgül otuz altı yükselişle tamamlamıştı. bin yüz on iki puandan günü dün tamamladı. Altın piyasalarında dediğimiz gibi aslında yukarı yönlü hareketlilik deva-, devam etmekte, ons altında özellikle. Ancak yurt içi piyasalara baktığımızda tam tersi bir etki söz konusu. Gram altında, çeyrek altında ve yarım altında neredeyse Cumhuriyet altını da aynı oranda gerilediler. E, gram altın dört yüz elli yedi T L, çeyrek altın yedi yüz kırk sekiz T L, yarım altın bin dört yüz doksan altı T L ve Cumhuriyet altını da üç bin yetmiş üç T L'den şu an itibariyle alıcı buluyor. Peki serbest piyasada gram altın fiyatlarında son durum ne? Hemen gram altın fiyatlarına da baktığımızda bugün itibariyle, e, biraz gerilediğini görmekteyiz. E, bugün itibariyle dört yüz elli sekiz T L'den alıcı bulmakta gram altın fiyatları da. Ve hemen dünya borsalarına bakalım. Dünya borsalarında e, dediğimiz gibi Amerikan borsaları dün günü rekorla tamamladı. F E D Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarından sonra özellikle rekorla tamamladığını görmekteyiz. Dow Jones Endeksinde yirmi sekiz bin dört yüz doksan iki puanı görüyoruz. S and P beş yüz Endeksinde de yükseliş yüzde sıfır virgül on yedi yukarıda üç bin dört yüz seksen dört puanı görmekteyiz. Nasdaq Endeksinde kısmi bir kayıp söz konusu. on bir bin altı yüz yirmi beş puanı görmekteyiz ve Bovespa Endeksinde de kısmi olarak bir gerileme söz konusu, yüz bin altı yüz yirmi üç puanı şu an itibariyle görmekteyiz. Ve Avrupa borsalarına baktığımızda Avrupa borsalarında da yön aşağıda. F T S E yüz endeksinde ve DAX endeksindeki kayıp neredeyse birbirine yakın. F T S E yüz endeksi beş bin dokuz yüz doksan dokuz puandan dün günü tamamlamıştı. Şu an bu borsalar, Avrupa borsaları açık değil. on itibariyle açık olacak. Ee, Almanya DAX endeksi de on üç bin doksan altı puandan kayıplı olarak günü tamamladı. Fransa C A C endeksinde beş bin on beş puanı görmekteyiz ve F T S E M I B endeksinde de yirmi bin puanın altında olduğunu söyleyelim. on dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi puanı görmekteyiz ve dünya borsalarında son olarak Asya borsalarına baktığımızda yönün karışık olduğunu görmekteyiz. Ancak F E D Başkanı'nın açıklamaları aslında Asya borsalarında kendini gösterdi. Şangay endeksinde Sensex ve Hang Seng endekslerinde yükseliş söz konusu. Nikkei endeksinde bir miktar kayıp söz konusu. Şangay endeksinde üç bin üç yüz altmış beş puanı görmekteyiz. Nikkei endeksinde yirmi iki bin yedi yüz kırk altı puanda kayıplı olarak görmekteyiz. Sensex endeksinde otuz dokuz bin üç yüz elli iki puan ve Hang Seng endeksinde de yirmi beş bin beş yüz on puanı görmekteyiz.
Ve sayın seyirciler, dünya borsalarındaki ve piyasalardaki son durumu aktardık. Bugünlük bizden bu kadar. Pazartesi yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.
Halkbank.